Herkese yeni videodan merhabalar. Ee, sabahtan aktarımlarımı yaptım. Bir tane video geliyor şu an. Belki hani bunu yüklediğimde zaten onu görmüş olacaksınız yüksek ihtimalle. Egemen'i bıraktık. Çokolaps'a gittik. İncesu tarafındaki. Oradan ufak bir görüntü aldım zaten. Şoka gittik. Güneş kremi aldım. Ona baktım katalogdan. Bir de Kalenes markası nasıl okunuyor bilmiyorum ama e, İsveç Malmö'nün e, biraz da ondan da aldık. Yani İsveç malı ve gittiğimiz için <laughs> çağrışım yaptı tabii. E, iyi olur diye düşündük. İşin şakası. Şimdi e, bir de gelirken Carrefour'a uğradık. Şöyle bir ben e, sıfır yumurta almaya başladık dedim ya artık, ya da köy yumurtası. Orijinal köy yumurtasını yiyemesem de böyle sıfır ya da bir numara yumurtaları yiyorum artık. Ee, daha tadı da güzel yani gerçekten. Bundan aldık on tane. Sonra şöyle salkım domatesler düşmüştü. Kaça? otuz, yirmi dokuza mı ne düşmüştü? Bayağı da güzel gözüküyorlar. Patlıcan da düşmüştü aynı şekilde. Bayağı bir patlıcan aldık. Artık kızartma mı yaparız, dolma mı yaparız? Hani biber dolması yanında bilmiyorum. Şöyle maydanozumuz yine yoktu. Maydanoz aldık. Şoktan aldığım işte az önce gösterdiğim güneş kremi Clarins markası, yani böyle okunuyorsa. Ee, ben çocuklar için olanı aldım. Bir de buradaki şokta ta Koru Park evlerinin içerisindeki şokta vardı. Ee, bir tane, iki tane şok gezdik. İkisinde de yoktu. Ta oraya gittik bunu almak için. Bu bir de şey, Gratis'te de Watsons'ta falan da satılıyor bu marka. Anıl kendine şöyle bir tıraş köpüğü almış. Sütüm azalmıştı. Süt aldım. Bir paket, bir litrelik. Ee, şu kasa arkası indirime düşmüştü. Domestos ben çok sık kullanıyorum. Ee, işte lavabolara olsun, klozeti olsun, işte tuvaletlere falan filan. Şöyle ufak bir kaşar peyniri aldık. Bizim evde hani biliyorsunuz öyle çok kahvaltı türü yenmiyor. Hani yemek türü tüketiyor babamla Anıl. Ee, Egemen'in ama dün akşam canı tost istedi mesela. Sucuk vardı. Azıcık da kaşar kalmıştı. Ondan babam ona tost yaptı. Her an yine canı isteyebiliyor yani. Seviyor tostu artık sucuklu. Normalde eskiden yemiyordu. Şöyle kefir aldım. Yine Egemen çok seviyor bunu.
Ee, ay pasta alacaktım Egemen'e. Unuttum bak. Neyse giderken alırız. Yine şoka uğrayacağım da. Şöyle e, istiridye mantarı vardı. Bu da bayağı düşmüştü. Ondan aldık. Bir de tadımın e, ekşi krema soğan çeşnili çıtır kaplamalı yer fıstık. İşte ıvır zıvır alacağız şey dönüşte Egemen aldıktan sonra da. Böyle arkadaşlar bugünümüz. E, hemen üstümü falan değiştiririm. Bir buçuk saat sonra zaten tekrardan çıkacağız. E, tatlımızı da yemiş olduk. Yanında şey içtim, Churchill içtim. Böyle tam tatlıyla dengeledi. Normalde hani narlı soğuk çay vardı. Ondan mı içsem diye düşünüyordum. Sonra baktım Anıl dedi hani o tatlı o tatlı dedi çok bayar dedi. Latte mi içsem dedi. Bir de süt de şişiriyor. Onu da içmek istemedim. O yüzden Churchill hem de soda olduğu için mideyi de rahatlatmış oldu. Bunları hemen ben bir yerleştireyim. Üstümü çıkarayım. Sonra artık tekrardan bir yerlerde buluşuruz. Bakalım. Açarım yine.
Bak bardağı düşürdünüz.
Benimkinde bir yeşillik var.
Daha tabak altı yok mu ya?
Niye?
Şu kovayı versene atsın kovası.
Anne pislenmiş.
Tamam.
Ben de taş buldum.
Selam arkadaşlar. Ben <laughs> ee, bugün ufak bir görüntü aldım. Kızlarla beraber oturduk eşli. Onların çardak yeri var işte apartmanın önünde sitenin. Orada ona kadar oturduk. sekize, sekiz gibi gittik. on gibi kalktık. iki saat oturmuşuz. Şimdi ben şöyle kumpir söyledim. Eve geldik. Canım bugün kumpir istedi. Dedim bayağıdır e, akşamları bir şey yemiyordum. Ama bugün Allah dedim yiyeceğim. Lahmacunumu da yedim. Oradan da böyle kısa bir kesit aldım. Derken bugün böyle geçti. Güzel bir yemeli içmeli. Sabah da Çokolaps'ta aynı şekilde ufak bir görüntü almıştım zaten. Böyleyiz şu an. O zaman ben yiyeyim. Sonra yavaştan artık on iki gibi de uyurum. Bir de Leyla'ya bakıyordum. Aslında öyle çok takip ettiğim bir dizi değil ama Civan'ı öldürdüler şu an. Öyle gözüküyor. Yani başroldeki çocuk ölüyor. Ee, sezon finali mi olacak yoksa normal final yapacağı için mi diziden çıktı bilmiyorum. Ya da belki de kendi isteğiydi. Ya da belki de ölmedi ama ölmüş gibi gösterdiler. Hani resmen mezarlık falan var. Zaten öyle çok baktığım bir şey değildi. Şimdi telefondan ya da YouTube'dan, televizyondan bir erkek bir kadını açıyorum. Ona bakıyorum. Keyifli geçiyor. Bu ara dizimiz de bitti biliyorsunuz. Prison Break. Neye başlayacağız, ne izleyeceğiz bilmiyorum ya. Bir şey bulamadık henüz. Başlayamadık bir şey yani. Neyse. Artık yarın öbür gün bir yerlerde bir gün görüşürüz.
Günaydın. Bugün günlerden cuma. <clears throat> Ben bugün sabahtan erken uyandım. dokuzu geçiyordu. Hemen kahvaltımızı yaptık. Buzlukta patatesli peynirli böreğim vardı. Onları çıkardım. Bayağıdır yemiyorduk onlardan da. Hava da bugün gayet güzel ama bir bulut gelecek gibi. Ee, hemen sabahtan yemeğimi de yaptım. Burada <laughs> akşam üşüyorum, battaniye alıyorum üstüme. Egemen'in bebeklik battaniyesi. Bugün Anıl da izinli. Sabahtan vallahi hemen yemeğimi yaptım. Ortalığı bir topladım. Ortalığı topladım derken öyle hani sadece süpürdüm yani. Başka bir şey yapmadım. Yarın güzel bir te- temizlik yapmayı düşünüyorum. İşte toz alırım, süpürürüm, silerim. Banyo, tuvalet hallederim. Bakar mısınız? Patlıcan musakka yaptım ama ben patates de koydum. Çünkü çok seviyorum patatesi. Ve buna da yakıştırıyorum. Ama koymasam da olurdu. Bugün koymak istedim. Ee, dedik ki hani sahile falan inersek eve aç düşmeyelim. <laughs> Bu sefer eve aç düşüyoruz. Üçte falan acıkıyorum çünkü erken kahvaltı yaptım. On, on buçuk gibi kahvaltı ettik. Hani bana göre erken. Şu an saçım başımı yapacağım işte birazdan. Bir akşam e, Beren Tuş'un doğum günü var. Onun bir kutlamasını yapacağız. E, yine geçen çardağa inmiştik kızlar onların evinin önünde. Orada bir kutlama yapacağız kendi aramızda. Tuş'a bir şeyler bakarız. Ee, ben de bir bikini bakasım var. Eğer ki bulabilirsem, hoşuma giden olursa alırım. Anıl'a da bir tişört almamız lazım ama onu şimdi mi alırız, önümüzdeki günlerde mi alırız bilmiyorum. Bakalım yani duruma göre bakacağız arkadaşlar. Bugün ne kadar çekim yapabilirsem yaparım. Dışarıda da çok açmak olmuyor biliyorsunuz. <laughs> Ocağı da silmedim valla. Ocağı bir ısınsın. Ya geldikten sonra silerim. Bakalım. Şimdi hazırlanacağım, saçımı falan yapayım. Yine görüşürüz. Egemen'i okula bıraktık arkadaşlar. Meydan tarafına gidiyoruz. Normalde Stimol'a gideriz diyorduk. Anıl da tıraş olacakmış. Onu da aradan çıkaralım dedik. Ben de orada Penti de var. Penti'ye bakarım. İşte Waikiki'den bakarım. Yani orada da mağazalar var bayağı. Hava da gayet güzel. Hem kapalı alanda olacağımıza açık alanda olmuş olurum yani ben de. Ee, Meydan Bulvar A V M açık alan. Gidiyoruz. Havada gerçekten bugün iyi yani, sıcak. Dur inceden inceden.
Siyahını da verdik. Burada. Şimdi e, bundan pahalı çıkacak.
He.
Eve geldik arkadaşlar. Ee, saat kaç? on beş otuz altı oldu. Yemek de yedik. Sabahtan yemek iyi ki yapmışım yani. Gerçekten eve aç düştüm. Eve aç düştüm çünkü sabah e, erken kahvaltı yapınca böyle oluyorum. Şöyle orada da gösterdim zaten. Siyah bir pareo ve e, bikini altı ve üstünü aldım Penti'den. Gayet de uyguna geldi. Üç parça şey. Anna da şöyle maviden tişört aldım. Katlayamamış. Şöyle tişört aldım. Bir de işte alt aldık. Falan filan. Ee, arkadaşın Berentoş'a da hediyemizi aldık. Anıl da o sıra tıraş oldu. Bir sahil turu attık geldik. Geldik böyle geçmiş oldu. Ee, şimdi biraz dinleneceğim. Yemek de yedim, bir ağırlık çöktü. Bunları bir yerleştiririm. Sonra da yavaştan kısır yapacağım. Ben bugün kısır yapacağım. Ee, öyle. Payıma düşen kısır. <laughs> yedi buçuk sekiz gibi gideriz. Güzel bir. Yine orada da ufak da olsa çekim yapmaya çalışırım. O zaman görüşürüz tekrar. Eşim şimdi Egemen'i almaya gidecek. Ondan önce hemen bir soğuk kahve canım çekti. Gel dedim bir soğuk kahve içelim. Böyle gidersin dedim. Hemen onu bir ayarlayayım. Egemen de aç gelir zaten. Kapsül kahvelerim. Bunu ben nereden aldım? <laughs> ee, şok. Şoktan mı aldım? Ay öyle bir yerden tam şey yapamadım ya. Şöyle buzluk almıştım geçen. Bayağı da büyük. Ondan koyacağım. Çok güzelmiş bu ya silikonlar. Ah döktük. Eşiminkine şeker koyuyorum.
Sana bir. Bir kardeşin de seni de çeksin arka teyze. Kanka bir bunları da çeker misin?
Arkaya alsana Mişi onu kopacak bak.
Tamam.
Beni çektin ya.
Dur dur ikiniz de İyi ki doğdun. Beren diyeceğiz. Beren. İyi ki doğdun Beren.
Ben böyle atlayacağım. Böyle mi atlayacağım? Yukarıdan hem de.
Geliyor geliyor abi. Gel ben.
Yavaş.
Mira. Yine düşeceğim bak. Yine düşeceğim bak Mira. Tamam. Onu da sen de üstüne
Bunu ne zaman?
Ya.
Düştü iki ya, koptu. Açtın mı? Bir de sen de gel. Evet.
Video mu çekiyorsun?
Sesini açmayacağım.
Videoda çekeyim mi?
Evet. Evet. Doğum günün kutlu olsun Beren. Bir, iki, üç.
Oo.
Aferin Beren'e. İyi ki doğdun ablaya da. Aferin. Tamam, şimdi kim üflemek istiyorsa sıradan gelsin.
Günaydın. Günlerden cumartesi. Ee, dün akşam güzelce doğum günümüzü kutladık. Şimdi de Zekiye'ye geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Zekiye'ye geçiyorum. Saat on bire altı geçiyor. Ee, orada bir oturacağız, kahve falan içeriz. Sonra eve gelirim. Anıl bugün zaten çalışıyordu. Hava da güzel gibi. Belki öğleden sonra babamı Egemen'i alır sahile inerim ya da bir evi toparlarım, bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Tekrar günaydın.
Ardından bittim halim ortada.
Evet, saatimiz yine günlerden şu an cumartesindeyiz. otuz bir Mayıs cumartesi on yedi kırk sekiz oldu. Demet haberleştik. Geldi. Böyle oturup kahve içiyoruz. Sodamızı içiyoruz. Hurma da koydum artık, hurma yemek isterse. Az önce güzel bir salata yapmışım.
Evet, ben de spordan geldim, çok iyi oldu.
Aynen.
Pilates'ten gelince hafif, fresh.
Çıtır tavuklu falan böyle.
Hem yiyemedik bile, doydum yani neredeyse salatayla, o derece güzeldi.
Aynen, afiyet olsun. Böyle salatamızı yedik işte. Kahvemizi içeceğiz. De elektrik yok. Elektrik gelse bir soğuk kahve de Demet'e yapacağım.
Bakalım inşallah gelecek.
Ama muhtemelen bu kahveden sonra da bundan sonra ona yer kalmaz gibi.
<laughs> Baksanıza en büyüğüne yaptım ya.
Hani fincan küçük gibi görünüyor ama içi bayağı geniş yani.
Bayağı geniş hem de ya. Böyle şu an. Keyifteyiz valla.
Evet.
Babamla Egemen de parktalar. Şarjım da çok az. İnşallah elektrik gelecek. Onu bekliyorum. Ya Netflix'ten falan bir şeyler de bakardık ya.
Ya şu Kızılcık Şerbeti'ni izleseydik bir sabahtan beri çok güzel olurdu.
Ay evet. Bak dün sen de izleyememişsin ya.
Evet.
İyi olurdu.
Sonra her dizinin de sezon finali geliyor. Artık şey televizyon dizisi kalmadı.
Ben işte şey bekliyorum, MasterChef'i. Geçen sezon çok sevmiştim de bu sezon bakalım.
Ben o MasterChef'te hep bir şey izlediğim zaman yemek yiyesim geliyor. Benim bir arkadaşım Kayseri
Çok kötü.
Sevmekse karşında budala budala.
Bitti mi? Bitmedi. Hmm.
Altını yazmadı.
Ne?
Hayır, mavi ve tişört şey gömlek gelmiş. Beraber mi halledelim?
Hadi.
Selam. Yeniden herkese merhabalar. Bugün günlerden pazar. Ee, sabahtan Menemenci'ye gittik. Çakallı tarafına. Sonra oradan Waikiki'ye bir uğradık. Egemen'e bir şeyler almam gerekiyordu. Onu hallettim. Ee, yalnız bir beyaz pantolon almam lazım. Onu da artık başka yerden bakacağım salı günü. Anıl izinliyken bakarız. Ee, sonra zaten bayram geliyor. Ee, <clears throat> Köfteci Yusuf'a gittik. Et filan aldık. Akşam antrikot yapacağım kendime güzelce. Ee, bol bol salatalık, yeşillik yanında falan. Sonra da e, bakkala uğradık. Bir karpuz aldık. Öyle ufak bir alışveriş yaptık. Su filan aldık. Derken eve geldik. E, artık ne çektim ne çekmedim bilmiyorum. E, bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kısa mı oldu uzun mu oldu farkında değilim. Umarım sevinerek, beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Anıl da maça gidecek üç gibi. üç dört gibi çıkacak evden. Ben de vlog falan izlerim. Kahve yaparım. Bir şeyler içerim. Öyle evde takılırız artık. Saat iki.
Erkenden çıkıp gelmemiz gerekiyordu. O zaman tekrardan görüşürüz.